Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu cinsel ilişkiye girmek istediğinde okunacak dua sünnet itibariyle. Bununla ilgili Efendimizin hadisi وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره الشيطان أبدا. Muttefakun aleyhi. Evet. İbn Abbas, Allah onlardan razı olsun, naklettiğine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Sizden biri eşiyle ilişkiye girmek istediği zaman Allah'ım bizi şeytandan uzak tut ve şeytanın bize rızık verdiğin çocuktan uzak tut diye dua ederse bu ilişkiden bir çocuklar doğduğunda şeytan ona asla zarar veremez. Bu hadisten mezhep imamların çıkarttığı hüküm bir, bu hadise göre erkeğin eşiyle cinsel ilişkiye girmek istediği zaman söz konusu duayı okuması mustahaptır. Çünkü hadiste temenni anlamına gelen lev harfi kullanılmıştır. Dua etmenin bir başka nedeni de bu işin kişiyi Allah'ı anmaktan uzaklaştırmamasıdır. Duada Yüce Allah'tan kendisini ve eşini şeytandan ve eğer bu ilişkiden bir çocuk doğması takdirde edilmişse ve eğer bu ilişkiden bir çocuk doğması takdir edilmişse şeytanı ondan uzak tutması istenmektedir. Anlaşıldığı üzere bu dua eşlerin soyun, soyunmadan soyunmadan önce eşlerin yapacakları bir duadır. Yani soyunmadan önce bu duayı yapmaları gerekir. Çünkü hadiste sizden biri eşiyle ilişkiye girmek istediği zaman o istediği manada evet daha Demek ki yani soyunmadan önce bu dua yapmak gerekir, mustahaptır. İkinci olarak da hadisteki zikir ve dua eşleri ve doğacak çocuğu şeytandan koruyan çok koru, çok korunaklı bir sığınaktır. Bu ilişkiden bir çocuk dünyaya gelse şeytan asla ona zarar veremez, musallat olamaz. Hadisinin zahirine göre şeytan o çocuğun bedenine, aklına ve dinine asla zarar veremez. Onun için bu dua mustahaptır. Cenab-ı Hak her mümin kardeşimize nasip ve müyesser eylesin. Ancak bazıları hadiste geçen cümleyi şeytanın çocuğun bedenine zarar veremeyeceği şeklinde yorumlamışlardır. Çünkü umumluk çocuğun günah işlemekten korunmuş olmasını gerektirir. Fakat bu böyle kalmaz. Çünkü nefis yerinde durmak, nefis yerinde durmaktan durmaktadır. Nefis sürekli olarak daima insana kötülüğü emreder. Hatta mesela Yusuf Aleyhisselam innen nefse le emmâretun bissu illa ma rahime rabbi ila ahirihi. Evet. Üçüncü olarak da Allah'ı anmak ve dua etmekle şeytandan korunmak gerekir. Allah'ı zikretmek ve ona sığınmaktan bereket ummak ve bunu her durumda iyilik ve güzelliğe ulaşmak için vesile edinmek gerekir. Çünkü şeytan insanın yanından ayrılmaz ve kuşkusuz nefis sürekli olarak kötülüğü emreder. Kendine has bir zikri ve duası olmayan bir durum neredeyse yok gibidir. O halde her duruma göre söylenmiş duaları ezberlemeye ve onları uygulamaya gayret et. Yani bir mümin her ne iş yaparsa yapsın, halal dairedeki bütün işinde mutlaka dua etmelidir. O dua ya sünnettir ya mustahaptır. O dua ise elbette kişinin işini sağlıklı bir şekilde muvaffak ve hedefe doğru götürür. Cenab-ı Hak bu sünnet üzere her mümini işini bu şekilde dualarla yapmayı, edinmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.